İyi akşamlar, hoş geldiniz. Filistin'i konuşmaya devam ediyoruz. Bugün birazcık da bu meselenin bölgesel bir savaşa dönüşüp dönüşmeyeceğini ele almak istiyorum. Amerikan tarafı İsrail'e tam anlamıyla kalkan olurken uçak gemisi göndermeye karar verdi, gönderdiğini duyurdu. Buna bugün çok net bir şekilde en sert eleştiri Erdoğan'dan geldi. Erdoğan, Amerikan uçak gemisinin İsrail'de ne işi var, ne yapmaya geliyor? Buraya gelen uçak gemisinin etrafında bütün botlarıyla, uçak gemisindeki uçaklarıyla ne yapacak? Orada bütün Gazze'yi etrafını vurarak, indirerek çok ciddi katliamlara adım atacak dedi ve uyardı. Tam olarak ne olacağını biz bilmiyoruz. Bununla ilgili bazı bilgiler, temaslar var. Bunu e, yani bu gelişmeleri sizlerle paylaşmak niyetindeyim. E, tabii ki e, İsrail çok ağır bir bedel ödettirme konusunda kararlı. Sonuç itibariyle İsrail'in caydırıcılığı, üstünlüğü ve kibri hasar gördü ve bunu tamir için Gazze'yi yıkacak, yerle bir edecek. Bu konuda kimsenin şüphesi yok aslında. İsrail Başbakanı Netanyahu Orta Doğu'yu değiştireceklerini söyledi. Verecekleri yanıt Orta Doğu nasıl değiştirecek? Tabii ki akla bir sürü şey geliyor. Mesela Gazze'deki Filistinlilerin Sina'ya sürülmesi bunlardan birisi olabilir mi? Niyet birazcık böyle sanki. Çünkü İsrail ordusu Filistinlere Refah kapısından Mısır'a geçebileceklerini söylemişti. Fakat Refah kapısı kapandı. Şimdi öteden beri Gazze'yi Mısır'a bir şekilde e, sürüklemek ve buradan kurtulmak gibi bir fikir İsrail'de hep böyle e, tartışılır, konuşulur. Ya da İsrail Batı Şeria'da e, yeni e, işgal alanları mı açacak ya da Batı Şeria'yı tamamen işgal edip daha sonra ilhak mı edecek? İşi bu noktaya mı vardıracak? Filistinleri geri dönülmez bir şekilde Doğu Kudüs'ten silecek mi? Yani bütün bunlar elbette İsrail'in zaten ilan edilmiş ya da edilmemiş, resmi ya da gayri resmi gündeminde olan şeyler. İsrail yeni yerleşim birimleriyle zaten bunu adım adım yapıyor, yapmaya devam ediyor. Ya da e, yani Lübnan'da hani e, açılacak bir savaşta Hizbullah'ı tamamen bitirecek bir hareketten bahsediyor. Harita değişecekse ya da Orta Doğu değişecekse akla bunlar geliyor. Başka türlü İsrail açısından harita <clears throat> nasıl değişecek ya da coğrafya nasıl değişecek? Harita demeyelim de coğrafya nasıl değişecek? İran'ı bölgeden koparmak, uzaklaştırmak vesaire gibi planlar hep var. Ee, İran'ı mı hedef alacaklar? Soru çok. Şimdi yani elbette Netanyahu e, Bir şekilde kendi iktidarını da sağlam almak için e, işte olabildikçe e, ölümcül bir yanıt vermeye çalışıyor. E, Hamas tarafından bir açıklama gelmişti. E, halkımıza karşı uyarı yapılmadan gerçekleşen her saldırı karşısında elimizdeki sivil rehinelerden birini infaz edeceğiz ve görüntülerini yayınlayacağız diye. E, bu uyarıya rağmen e, Filistin'deki e, Filistin'e yönelik, e, Filistinlere yönelik bombardıman devam ediyor. Şimdi tabii <clears throat> iş e, dediğim gibi Amerika'nın tutumuna gelip bağlanacak. Amerikan yönetimi uçak gemisi göndermeye karar verdi. Bu ne anlama geliyor? Ee, şimdi bazı temaslar var. Ee, bu temaslar sadece Amerikalıların yürüttüğü temaslar değil, Amerikalılar adına Avrupalıların yürüttüğü temaslardan da bahsediyorum. Öncesinde e, Wall Street Journal gazetesi İran'ı e, hedef gösterdi. İran Kudüs gücünün işte Beyrut'ta Hizbullah, e, Hamas, İslami Cihat'la toplantılar yaptığını, bu saldırıyı öyle planladıklarını, hatta İran Dışişleri Bakanı Abdullahian'ın iki kez bu toplantılara iştirak ettiğini, bu da garip. Yani Dışişleri Bakanı'nın böylesi bir hani çok gizli tutulması gereken askeri bir planlamanın olduğu yerde ne iş var sorusu akla geliyor. E, ve Kudüs gücünün e, nihai olarak bu harekete yeşil ışık yaktığını öne sürüyorlar. Bir tarafta Hamaslılar ise bu operasyondan Haniye'nin bile haberi olmadığını, yani detaylarını bilmediğini e, ve diğer İslam Cihat ve diğer e, bu e, operasyona eşlik eden grupların sonradan haberdar edildiğini, son anda haberdar edildiğini vesaire, onlardan katılımını, katılımlarını beklediklerini paylaşıyorlar, söylüyorlar vesaire. Şimdi burada İran'ı işin içerisine katmak tabii ki belli e, çevrelerde son derece önemli bir hedef. Ancak Amerika hakikaten bunu istiyor mu, istemiyor mu? E, Amerikan Kongresi'nden yapılan çağrılar var. E, bunun on, yani yedi Ekim ile on bir Eylül saldırılarını kıyaslayan açıklamalar yapılıyor. Hatta bir e, kongre üyesi e, dokuz yüz İsrailli kurban ile e, yirmi bin Amerikalı kurbanın eşdeğer olduğunu, bunun e, İsrail'in on bir Eylül'ü olduğunu, Amerika'nın o dönem yaptığı gibi bütün e, uluslararası ortakları ile birlikte terörle mücadele koalisyonu kurması gerektiğini e, söylüyorlar ve çağrı yapıyorlar Amerikan yönetimine. Şimdi Amerikan Başkanı Netanyahu'yla bir görüşme yaptı. Bu akşam ikinci bir görüşme daha olacak. Henüz olmadığı için detaylarını bilmiyoruz. Ancak Bu görüşmede Biden daha çok rehineleri gündeme getiriyor. Netanyahu ise diyor ki Gazze'ye girmemiz lazım ve şu anda işte bunun pazarlığını yapamayız. Orta Doğu'da tereddüt edemeyiz, tepkisiz kalamayız vesaire. Yani Amerikan yönetimine ben burada işimi yapacağım, sen de herhangi bir şekilde buna ses çıkarma diyor. Biden'ın bunu önleyecek herhangi bir şekilde telkinde bulunmadığı belirtiliyor. Ancak Amerika'nın pozisyonu daha çok nerede ortaya çıkacak? Uçak gemisini gönderirken mesajı kime? Yani İsrail'e her türlü ihtiyacını karşılama taahhüdünü verdi Biden. Şimdi e, burada hedefin e, İran ve Hizbullah olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Yani Amerikan uçak gemisi Erdoğan'ın söylediği gibi Gazze'de herhangi bir operasyona e, katılmayacaktır. Benim tahminim de öyle. E, yani İsrail bunu yapıyor zaten. E, ancak Amerikan yönetiminin buradaki niyeti daha çok e, İsrail'e, e, yani İsrail Gazze'de istediğini yaparken e, İsrail'e başka yerlerden cephe açılmasını önlemek. E, bunu e, önce ismini açıklamayan yetkililer bu şekilde tanımlamaya çalıştılar ama dün e, Genelkurmay Başkanı General e, Brown e, gazetecilere şöyle bir şey söyledi. Güç pozisyonumuz sadece İsrail'i desteklemek için değil, aynı zamanda İsrail'le olan bu özel çatışmada Hamas'ı desteklemeye karar verebilecek diğer oluşumlara da caydırmak içindir. Şimdi buradan işte adres nereye gidiyor? İran ve Hizbullah'a gidiyor. Hizbullah kara harekatı olursa Lübnan'dan bir cephe açabilir. Böyle bir ihtimal var ve şimdi birkaç gündür de sınırda Şeba çiftlikleri bölgesinde özellikle e, taraflar birbirlerini sınıyorlar. Tabii bu sınama e, roketlerle, işte helikopterlerle olduğu için e, karşılıklı kayıplar yaşandı ve gerilim tırmanıyor. Ancak Amerikalılar burada pek çok kanaldan Hizbullah'ı bu işten uzak tutmak için baskı uygulamaya çalışıyor. Mesela El Ahbar'a göre Fransa, Almanya ve İspanya bazı Arap ülkeleri aracılığıyla Amerika'nın bu mesajını İsrail'e iletiyor ve yani pardon Hizbullah'a iletiyor. Hizbullah'ın kesinlikle bu işe karışmaması isteniyor. Bunun dışında Amerikan Büyükelçisi kendisi şu anda Beyrut'ta olmamakla birlikte Başbakan Necip Mikati'yi arıyor. Güney sınırlarının tamamen kontrol altında tutulmasını istiyor. Bunu bir talimat gibi de algılayabilirsiniz. İlişkileri öyle geliştiriyorlar e, Orta Doğu'da maalesef. Bunun dışında e, yine Amerikalı istihbarat yetkilileri, bunu da C I A olarak almak lazım. E, Lübnan'ın e, istihbarat direktörü Tümgeneral İlyas e, Bişari'ye e, ulaşıp benzer mesajları veriyorlar. Yani Hizbullah'ı dizginleyin. E, tabii ki sadece siyasi kanatlardan ya da istihbarat kanatlarından değil, Lübnan'da Batı'yla ya da Körfez'le iyi ilişkiler içerisinde olan siyasi aktörler de Hizbullah'a e, baskı yapmaya çalışıyor. E, doğrudan yani Hizbullah'a söylenen şey şu, verilen mesaj sadece Hizbullah'ın işte hani İsrail tarafına geçip operasyon yapması değil, Lübnan'da diğer grupların, yani özellikle Filistinli grupların herhangi bir şekilde İsrail'e sızması halinde de bunun sorumlusunun Hizbullah olacağı söyleniyor. Peki Hizbullah ne yapıyor? Yani Hizbullah da, daha doğrusu Hizbullah'a yakın kaynaklar da Hizbullah'ın kırmızı çizgilerinin İsrail tarafından bilindiğini ve gerektiği zaman adım atacaklarını belirtiyorlar. Şimdi bu kırmızı çizgiler ne? Tabii bunu kimse açık bir şekilde söylemiyor ama ben bu kırmızı çizgilerden en önemlisinin bir kara harekatının Gazze'ye yönelmesi halinde Hamas, şey, Hizbullah'ın da İsrail'e cephe açabileceği yönündedir. Ee, burada e, işte mesela Lübnan Dışişleri Bakanı'nın da e, Hizbullah'tan bir söz aldı. Hizbullah'ın koşullu olarak e, kendini tutma sözü verdi. İşte bu koşul ne? Bu koşul o sözünü ettiğim kırmızı çizgilerle alakalı doğrudan ve tehlikeli bir şey var, gidişat var. Bunun dışında e, Amerikalılar başka kanalları da kullandılar, kullanıyorlar. E, mesela e, Birleşik Arap Emirlikleri Suriye'ye baskı yapıyor ya da mesaj gönderiyor. E, Golan'dan herhangi bir şekilde e, Filistinli grupların sızmaması yönünde e, onların da uyarıldığı belirtiliyor. Bu da tabii Amerikalılar adına yapılmış bir uyarı olarak değerlendirilebilir. E, malum Birleşik Arap Emirlikleri Suriye ile ilişkileri e, Arap dünyasında işte ilk olarak hemen e, iki bin on sekizden itibaren yeniden tesis eden ve bu yolu açan e, bir ülke. O yüzden e, hani Şam'da bunun bir hatırı vardır diye düşünüyorlar belki. Amerikalıların çabası bununla sınırlı değil. Irak'a, Yemen'e e, mesajlar verilmiş. E, Yemen, e, Irak'ta Haşdü Şabi bağlantılı güçler İran, İran'ın desteklediği. Bunlar elbette eğer işler çığırından çıkarsa Amerikan üslerine ve Amerikan e, işte diplomatik e, yerleşkelerine saldırabilirler. Bu konuda net bir mesaj da var aslında. Bedir Örgütü'nün lideri Hadi el-Amiri şöyle demiş: İsrail ile Filistin arasındaki savaşa Amerikalılar karışır, karışırsa Irak'taki Amerikan varlıklarını hedef alacağız. Çok net bir mesaj veriyor. Bunun Suriye tarafında da yansımaları olabilir. Çünkü Suriye'de de Amerikan güçleri var ve burada İran bağlantılı milis güçleri e, Amerikalılara saldırabilirler. Bölgeselleşmekten kastımız Yemen'den Irak'a, buradan Suriye'ye ve Lübnan'a kadar pek çok yerde Amerikan hedeflerini de içine alan böyle karmaşık bir çatışma arka arkaya tetiklenebilir ve Amerikalılar İsrail'i desteklerken İsrail'in Gazze'de yapabilecekleri her şeye peşin olarak açık kapı bırakırken ya da onların ihtiyacı neyse her şeyi vermeye hazır olduklarını söylerken bir şekilde e, Hizbullah'ı tutmak istiyor. Peki Hizbullah bunu yapmazsa, Amerika müdahale ederse ne olur? İşte az önce söylediğim şeyler tetiklenir, arka arkaya gelir. Tabii İran'da var. Yani Hizbullah konuşurken tabii İran'ı konuşuyoruz. Ee, işte İran'a hemen böyle suçlamalar yönetildi ve İran da bunları kesin bir dille reddetti. Bütün e, siyasi kademelerden gelen açıklamalar bunun Hamas'ın kendi kararı, kendi inisiyatifiyle geliştiği, İran'ın zaten Filistin'e desteği her zaman var, bunun devam edeceği ama bu özel operasyonun İran'ın dahili olmadan geliştiği yönünde bizzat dini lider Ali Hamaney bir açıklama yaptı. Bir konuşmasında üç kez bu suçlamaları reddetti. Bu da sıra dışı bir tutum. Aslında İran'da bir şekilde İran'a yönelik de hep İsrail tarafından pişirilen bir işte müdahale planı var. Amerikalılar buna hep ikna etmeye çalıştılar şimdiye kadar. Amerikan desteği ya da taahhüdü, yani Amerika ile birlikte bunu yapabilecek noktada olsalardı zaten yaparlardı. Birileri bunu pişirmek istiyor ancak İran da bunun önünü alıyor belki. Yani kesinlikle e, bu bu şeyin, yani buradaki e, hareketin e, yani İr, İran'ın çok dışında olduğunu ben düşünmüyorum. Ancak e, burada son derece iyi planlanmış, gizli planlanmış bir şey var. İran'ın desteği genel olabilir. E, ve İran bu konuda şimdi dikkatli davranıyor. E, yine de İran'a yönelen ya da Hizbullah'a yönelen bir saldırı olursa Ortalık karışacaktır. Bunu da net olarak söyleyebiliyoruz. Tabii böylesi bir savaş Irak Savaşı gibi büyük ölçekli bir askeri yığınağı da gerektirir Amerika açısından. Şu, şu aşamada Amerikalıların bunu istediğini zannetmiyorum. Bunu elbette mesela Rusya isteyebilir. Yani Ukrayna'da zorlanırken Amerika Ukrayna üzerinden Rusya'ya karşı böyle bir işte vekalet savaşı diyebileceğimiz bir savaş yürütürken Rusya da Amerika'nın Orta Doğu'da başının bir şekilde belaya girmesini ister. Ancak bunu şu aşamada Amerikan yönetimi bundan e, kaçınmaya çalışıyor. İsrail'e sonsuz desteğini yinelerken, tekrarlarken bir kere Biden'ın yani ihtiyacınız neyse temin etmeye hazırız ve e, İsrail'in güvenliğine e, sadakatimiz sonsuzdur yönündeki mesajları e, elbette Netanyahu açısından son derece önemli. Bir de Biden ile Netanyahu'nun iyi anlaşamadığını da burada hatırlatalım. Ee, yani Biden İsrail kabinesini çok net bir şekilde eleştirmişti. Yani aşırı sağcı ve aşırı dincilerle dolu olduğunu söylemişti. Bu da sıra dışı bir eleştiriydi. İkili arasında bir sorun var. Yıldızları barışmıyor ama Biden kendisini Siyonist olarak defalarca nitelendirdi. En büyük Siyonist olarak da nitelendirdi. O yüzden İsrail olan destek e, Netanyahu ile arasında olan e, şeyden, soğukluktan çok ötedir. Yani ikisi şu anda zaten e, aralarındaki farklılıkları bir kenara ittiklerini söyleyebiliriz. E, yine de taraflar, e, yani bazı taraflar daha doğrusu, hepsini kastetmiyorum, İran konusunda temkinliler. Mesela e, dikkat çeken şeylerden birisi e, işte Wall Street Journal doğrudan İran'ı parmağıyla işaret etti. Bu e, aslında bu haberde çok tutarsızlıklar var. E, şimdi bunları detaylı bir şekilde e, anlatarak e, işte videoyu uzatmak istemiyorum. Ancak İsrail e, ordu sözcüsü e, dedi ki İran'ın dahil e, olduğuna dair herhangi bir işaret yok. E, ayrıca Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken İran'ın bu saldırıyı yönlendirdiğine ya da arkasında olduğuna dair henüz bir kanıt göremedik dedi. Ee, ya ama aralarındaki ilişkiyi e, herkes biliyor. Sır değil zaten. Yani İran da bunu saklamıyor. Yani Hamas'ın silahları, İslami Cihad'ın silahları, daha doğrusu şu anda e, Gazze'de üretim e, kapasitesi ve teknikleri, her şeyi İran'a borçlular. Bunu dünya alem zaten biliyor. Ancak Beyaz, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Sözcüsü de benzer şekilde yani İran'la İran'ın dahil olduğuyla ilgili henüz ortada bir şey olmadığını söylüyor. Bu da Şu aşamada İsrail'in önünü açıp, İsrail'i destekleyip, İsrail'in Gazze'yi tamamen cehenneme çevirmesine e, işte hizmet ederken, yardım ederken ama bunun orayla sınırlı kalmasını istediklerini anlıyoruz. Yani Gazze cehennemi Gazze ile sınırlı kalsın. İsrail istediği şekilde intikamını alsın ki Gazze'nin suyu kesildi, elektriği kesildi, gıda sevkiyatı kesildi, yakıt sevkiyatı kesildi. Hastaneler çalışamaz durumda, sürekli insanlar ölüyor, yaralıların sayısı katlanarak devam ediyor. Tam bir insani felaket var. Binalar yerle bir ediliyor, yıkılıyor vesaire ve insanlar Gazze'yi terk edip Mısır'a gitsinler diye de özel bir yönlendirme yapılıyor. Yani Gazze'yi bitirmenin, tamamen bitirmenin böyle bir arayışı sahada kendini gösteriyor. Ee, ama bu her şey Gazze'de kalsın. Yani ateş herhangi bir şekilde dışarıya yansımasın. İsrail'i e, zora sokacak başka cepheler açılmasın. Amerikan hassasiyetinin bu konuda odaklandığını anlıyoruz ve bütün diplomatik çabalar, verilen mesajlar da buna yönelik. Tabii bir aşama sonrasında Biden yönetimi Netanyahu'ya tamam e, intikamını aldın, daha fazla hani bu işi yükseltmeyelim, daha ileri götürmeyelim. E, sonuçta e, pek çok şey Amerika'nın e, desteğine, onayına, iznine ya da Amerika'nın e, işte e, işbirliğine bağlı. Amerika eğer aradan çekilirse İsrail'in e, hali perişan, yaman diyebiliriz. E, yani sonuçta dört beş gündür yaşananlar İsrail açısından çok büyük bir şok oldu. Elbette insani durumlar vesaire bunlar e, çok konuşuluyor, tartışılıyor. Ben işin birazcık da bölgesel stratejik boyutuyla e, meseleyi ele almak istiyorum. E, mesele e, Filistin meselesi Hamas meselesi değil. Yani bunun e, işte kırk sekizden beri e, tonlarca e, boyutu var. O yüzden e, bunu daha önceki videolarımda da defalarca anlattım. E, Gazze'de durum nedir? E, Filistin'de durum nedir? Burada insanlar nasıl cehennemi bir hayatı her gün yaşıyor, teneffüs ediyorlar. Hatta dün Haaretz e, gazetesinden e, İsrailli e, yazar, gazeteci yazar, e, işte e, Levi'nin şeylerini okumuştum, e, tepkisini okumuştum. E, o da e, son derece e, önemli bir yazar ve e, bu konuda İsrail hükümetini çok e, sert bir şekilde, açık ve dürüst bir şekilde eleştiriyor. Filistinlilere yapılan bunca zulmün arkasından İsrail'in ne beklediğini soruyordu. E, arzu edenler o videoyu da tekrar izleyebilirler. E, bu mesele yani giderek e, insanı kahreden e, görüntülerle e, büyüyor. E, umarız e, kısa sürede sona erer ve bu e, bu, bu durum e, daha fazla devam etmez. Bu akşam söyleyeceklerim bu kadar. Bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.